Benim adım Eyüp. Kes şunu.
Sustur şunu.
Biz dünyanın ilk ailesiyiz. Kurutlar.
Yine şahane bir sabah.
Babam hep der ki sürü bir arada kalır.
İşte benim kızım.
Emniyet kemeri modu.
Şimdi yuva diyebileceğimiz bir yer arıyoruz.
Bu da nesi böyle ya?
Bu dünyanın sonu.
Eh, benden bu kadar. Hadi göster kendini Bodur.
Vay.
Bu yiyeceklerin bu kadar mükemmel bir şekilde büyümesi ne kadar... Dahiyane.
Bu yıl.
Mağara insanlarının nesli yıllar önce tükenmemiş miydi?
Biz mutlu. Tanıştığımıza çok.
Sağ ol.
Oh. Biz üstün soylarız.
Üstün soy mu?
Üstün derken vurgulu.
Burası sizin eviniz mi?
Biraz büyük değil mi?
Merhaba kız.
Başka bir genç kız mı?
Evet.
Bir kız. Arkadaş! Daha önce hiç kız arkadaşım olmamıştı.
Benim de benim de.
Ne yapacağız?
Birbirimize nasıl sesleneceğiz?
Sesimize ne oluyor?
Sesimiz gittikçe... Mağara insanlarının modern dünyaya ait olduğunu sanmıyorum.
Senin derdin ne koca adam?
Burası herkesi değiştiriyor.
Guy?
Tankın pencere süresine de bir sınır getirmeliyiz.
Şimdi olmaz Douglas, kuşlar başladı.
Benim zamanımda kuşları seyretmezdik. Onlarla kapışırdık.
Bırak da hayatımı yaşayayım.
Oo, bu nedir?
Yara izi işte.
Her iz bir macera.
Babamın bundan haberi bile yok.
Vay, fıstık parmağı.
Duvarın dışına çıkman yasak mı?
Evet.
Bu çiftlikte senin mağaran gibi. Sen de benim gibisin. Şu duvarı görüyor musun?
Evet.
O duvarı aşalım mı?
Evet. Hayır.
Dönene kadar kimsenin ruhu duymaz.
Sen Şafak'ı gezmeye mi götürdün? Üstün soylar bu duvarı boşuna yaptırmadı. Bu hoşuma gitmedi.
Taş devrinde...
Bundan ancak sürü bir arada kalırsa kurtulabiliriz.
Bu çok tehlikeli bir dünya. Ben de ailem için endişe ediyorum.
Bir macera.
Ha, nedir o?
Koruma çemberi.
Ha!
Bugün ölmek için güzel bir gün.
Hey millet, ne bulduğumu tahmin bile...
Affet tatlım. Seni bizi öldürmeye çalışan bir yırtıcı sandık.
Etkili bir koruma çemberi için asla özür dilemeyin.
Croods'lar iki Yeni Bir Çağ. Dur bir dakika. Tembel hayvan aksesuarım mı var? Benim de tembel hayvan aksesuarım var. Bu Saran.
Bu da Candan. Oo la la.
Yakında sinemalarda.